Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. 8. Bölümden bunu kayda alıyoruz. Ve bu esasında bizim ikinci bölümümüzü oluşturuyor. Onu da koymak istedim buraya. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinize sevgilerimi yolluyorum. Evet, bugün Akdeniz'den devam edeceğiz. Ege'yi bitirmiştik. Muğla, Halikarnassos, Bodrum'la birlikte. Evet, Antalya'dan başlayacağız. Akdeniz bölgesi, daha sonra Güneydoğu, Doğu Karadeniz ve İç Anadolu'yu bitireceğiz. Programda olduğu gibi. Antalya çok önemli bir yerleşim yeri. Tarihler boyunca esasında Antalya'nın çok çok önemli bir yerleşke olduğunu biliyoruz. Ve özellikle ta Paleolitik döneme kadar giden Karain Mağarası ile birlikte Antalya ve civarının kentleşme sürecinde bölgeye büyük bir örnek oluşturduğunu biliyoruz. Şimdi tabii Antalya ili ve çevresine de bakarak bu tarihsel gelişimde Antalya ve çevresinde hangi kentlerin nasıl mimari bir anlayışla kurulmuş olduğunu anlatmaya başlayalım isterseniz. Alanya ile başlayacağız. Yani doğusundan batısına doğru biraz uzanacağız. Evet, Alanya önemli bir kent. Antik dönemden beri adını Alaiye'den alıyor. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın isminden dolayı Alaiye Alanya'ya dönüşmüş. Ve esasında tabii Selçuklu dönemi ismi olmasına rağmen antik dönem boyunca birçok uygarlığın önemli bir deniz kapısı olmuş. Özellikle Hititlerin denize açıldığı ta 2. bin, 1. binlerde önemli bir liman kenti aynı zamanda Alanya. Görünür kalıntılar içerisindeki en önemli yeri biraz önce genel slaytta da gördüğünüz bu kale. Selçuklu döneminde yapılıyor. Daha sonra Osmanlı döneminde de kullanılıyor. Çok önemli bir yerleşim yeri ve Alanya kentinin de esas nüvesini oluşturan bu kale yerleşimi, kale ve çevresi. Kalenin de en önemli burcu bu kırmızı tuğladan yapıldığı için Kızıl Kule adı verilen alan. Ve burası gerçekten Alanya'nın belki de veya Türkiye'nin en önemli kale yerleşimlerinden bir tanesi. Çok büyük bir alan. Bakın yukarıya doğru devam ediyor bunlar. Yani yürüyerek çıkmaya çalışsanız yaklaşık 40-45 dakika bir yürüyüş süresi alıyor. Biz bazen turlarda aman öğle saatinde falan çıkmayı denemeyin. Yani en fazla 11'e kadar gündüz vakti, akşamda mutlaka 5'ten sonra, 5.30'dan sonra diyor. Çünkü sıcakta bu kadar yolu yürüme imkanı ve gezme imkanı mümkün olmuyor. Evet, böyle bir yarımada üstündeki kıstağı oluşturuyor kale ve eski ve yeni Alanya'yı daha rahat görebiliyorsunuz. Yani modern <laughs> yerleşim yeri ve kale içerisinde kurulan. Burada da genelde Osmanlı Türk mimarisini yansıtan ögeler bulunuyor. Çok önemli ve şirin bir kale yerleşimi dediğim gibi ve belki de kentler ve tarihsel çevre açısından şunu söyleyebiliriz. Özellikle Alanya'dan başlamak üzere, Alanya önemli bir nokta. Doğuya doğru gidildikçe kale yerleşimlerinin veya kale ile ilgili mimari kent sürecinin daha yoğun olduğu bir yerleşim görmek mümkün. Bunun sebebi de genelde tüm uygarlıklar içerisinde doğuya doğru gidildikçe doğunun tüm uygarlıkların ileri garnizonu, kale yerleşimleri olarak konuşlanmış olması. Yani büyük kentleri artık çok fazla görmek yavaş yavaş mümkün olmuyor batıdaki gibi. Genelde daha korunaklı yerlere yapılan ve yüksek yerlere yapılan kaleler ve bunun içerisinde yer alan yerleşimleri görüyoruz. Hemen hemen bütün dönemler boyunca da bu şekilde devam etmiş. Evet, Kızıl Kule'nin tam yukarıdan görünümü. Belki de en önemli yapısı burası. Kızıl Kule, insanlar daha çok burayı geziyorlar. Tabii bütün kaleyi gezmektense Kızıl Kule'yi gezmek daha kolay. Gerçekten burası da çok monumental ve ihtişamlı bir yapıya sahip. Evet, biraz daha genel bir görünümü kalenin tam yukarıdan çekilmiş fotoğrafıyla daha net gözüküyor. Kalenin kapladığı alan yüksekliği ve ana yukarıdaki kısmı. Şimdi burada belki not almanızı istediğim veya dikkat biraz daha çekmek istediğim bir yer var. Kalenin hemen batı surunun hemen yanında denizle buluştuğu yerde. Burası bir tersane binası. Selçuklu Tersanesi. Esasında mimari yönden elimizdeki tek örnek de bu. Çünkü Selçuklu Sultanı'nın devletinin denizle olan irtibatını anlamak ve denizle olan ilgisini anlamak için belki de bu kale yerleşimindeki tersane bize önemli bir belge sunuyor. Bu sebeple kaleyle birlikte bu tersane de en önemli örneklerden, mimari açıdan tersane örneklerinden bir tanesi. Evet, batıya doğru devam ettiğimizde önemli antik kentlerle de karşılaşıyoruz. Antalya'da çok fazla zaten, Antalya ve civarında çok fazla antik kent var. Şöyle söylersek yanlış olmaz sanıyorum. Fethiye'den Antalya'ya kadar uzanan çizginin hemen aşağısında kalan bölüm Likya bölgesi antik dönemde veya Teke Yarımadası olarak geçiyor. Yaklaşık 300'e yakın antik kent bu bölgede yer alıyor. Oldukça önemli bir sayı. Ama tabii bunlar içerisinde daha ihtişamlı, daha metropol kentler var. Biz biraz da bunlara değineceğiz. Bunlardan birisi hemen belki de çok sıklıkla gördüğümüz Perge kenti. Perge kenti Antalya'nın Aksu ilçesinde yer alıyor. Buranın mimari ve kentsel açıdan en önemli özelliği de buranın bir parça daha kent mimarlığı içerisinde kente giriş, monumental giriş kapılarına sahip olmuş olması. İki tip kapı var. Bunlardan bir tanesi Roma dönemine tarihlendirilen kapı. Burada görüyorsunuz slaytta ne kadar büyük olduğunu buradaki insanların ölçüsünden de anlamak mümkün. Tabii bir dönem bu kapının hemen yanında anıtsal kapı bunlar çünkü imparatorlukla ilgili heykellerin bulunduğu nişler de yer alıyor. Bugün bu heykelleri Antalya'daki Arkeoloji Müzesi'nde görmek mümkün. Tiyatrosu çok uzun süredir restorasyonda, halen de restorasyonu devam ediyor ama Anadolu'daki en büyük mimari bize örnek sunan tiyatrolardan birisi. Perge'nin bir başka kentsel mimari özelliği de kenti slaytta da gördüğünüz gibi boydan boya kat eden bir su yolunun, su arkının bulunuyor olması. Bu esasında mimari tarz açısından kentlerde ve caddelerde görülen diğer kentlerde göremediğimiz mimari özelliklerden birisi olarak düşünebiliriz. Tabii sıcak bir iklimde dağlardan gelen o buz gibi suyun yavaş yavaş kenti kat ederek, kenti boylu boyunca kat ederek hem caddede yürüyenlere yaz sıcağında bir serinlik sunuyor olması hem de yandaki dükkanlarla hem insanlar alışveriş yapıyor hem de işte cadde boyunca bu akan suyu izliyorlardı. Böyle bir görsel güzellikte sunan önemli bir cadde. Bakın burada biraz daha Güzel bir fotoğrafı var. Bu tabi elimizdeki yegane örnektir. Bir cadde üstünde mimari anlamda bir kent mimarisi içerisinde bu şekilde bir su arkının kenti boydan boya geçiyor olması. Kuleler var demiştim. Bu da Helenistik dönemde yapılan, Helenistik çağda yapılan kuleler. Daha erken biraz önce gördüğümüz örneğe nazaran. Yine bir agorası mevcut. Evet, burası da o su yolunun başladığı nokta. Nünfayon denilen antik kent mimarlığında bir çeşme binası esasında. Hem insanlar sularını doldurabiliyorlar buradan, işte amforalarını veya artık su dolduracak hüdra adı verilen kaplarını ve aynı zamanda nünfayonlar su perileri, nümfelere adanmış kutsal alanlar. Evet, eğer geçmişe şöyle bir zaman yolculuğuyla gidebilseydik bu Photoshop görüntü bu çeşmenin, bu anıtsal çeşmenin o dönemde nasıl gözüktüğünü bize sunabiliyor. Yani çeşmenin gözümüzde büyüklüğünü, oranlarını bu şekilde canlandırabiliriz. Evet, arada sırada kendi fotoğraflarımı da koyuyorum diye bahsediyordum. Bu da yine bir turdan, Perge'deyken bir televizyon kanalı haber yapmak için bekliyor. Bizi görünce böyle hani denize düşen yılana sarılır misali adam hemen koşup geldi. Hocam ne olur işte Perge ile ilgili bize de birkaç bilgi aktarırsanız akşam haberlerde sunacağız diye. Bu da 2004 yılından böyle bir Perge anısı diyelim. Arada sırada böyle gösteriyorum. Evet, Side yine Antalya yakınında. Bunlar dediğim gibi önemli kentsel alanlar. Side gördüğünüz gibi bir yarımada üzerine kurulu. Bugün Selimiye Köyü olarak adlandırılan alanda bulunuyor. Tabi yerleşim yerinin altında da antik döneme ait birçok yapı var ama buradaki modern yerleşimin altında kalmış diyelim. Ama şurada gördüğümüz tiyatro, bugün de antik tiyatro gezilebiliyor. Şurada bir agorası var yine, pazar yeri yer alıyor. Şurada da hemen hamamın olduğu bir kompleks bulunuyor. Side Anadolu'da yerli dilde, yani Hattilerin, Hititlerin, Luvi adı verilen dilleri içerisinde kadim kültürün bugüne kadar yansıyan yegane isimlerinden birisi. Yani değişmeden gelmiş Side esasında. Side nar anlamına geliyor. Bu da bereketi simgeliyor. Bereket sembolize ediyor. Antik dönemdeki heykellerde, özellikle kadın heykellerinde, Kore'lerde bu şekilde nar tutan kadın heykelciklerine de rastlıyoruz. Side'nin de böyle bir özelliği var. Evet, Side'nin bugün yine yarımadasını görebiliyoruz, kapladığı alanı. Evet, yine tiyatro, burası hamamı, aynı zamanda müze. Evet, yine müzenin olduğu hamam binası. Bu da bu sefer tiyatronun kaveyasından, oturma yerlerinden Agora tarafına, forum tarafına doğru bakış. Bir diğer yerde Aspendos. Aspendos çok önemli bir kent. Ta Hitit döneminden bu yana esasında varlığını biliyoruz. Yaklaşık 1. binden itibaren isimleri geçen antik kentlerden bir tanesi ama daha çok tiyatrosuyla, Aspendos tiyatrosuyla Aspendos kentini tanıyoruz. Gerçekten Aspendos tiyatrosu bugüne kadarki tüm antik dünyayı gözümüzün önüne getirdiğimizde sadece Anadolu değil, tüm antik uygarlıkların sahip olduğu bugünkü ülke sınırlarını gözümüzün önüne getirdiğimizde en iyi korunmuş tiyatro örneği olarak karşımıza çıkıyor. Bunun en önemli sebebi de bu tiyatronun herhangi bir depremde çok fazla zarar görmemesi ve aynı zamanda burası yapıldıktan sonra binlerce yıllara sari başka gelen kültürlerin, halkların da buradaki hiçbir malzemeyi yapı taşı olarak kullanmamış olması. Buradaki en önemli özelliklerden biri de tiyatronun Selçuklu döneminde, Selçuklu Sultanlığı döneminde bir kervansaray olarak kullanılıyor olması. Yani onlar da korumuşlar burayı ve bu sebepten dolayı tiyatro günümüze kadar da çok bozulmadan gelebilmiş. Günümüzde de genelde Temmuz ayında yapılan Antalya Opera ve Bale Festivali'ne de sahne olan önemli bir yerleşim yeri. Evet, yine tiyatronun görüntüsü. Gerçekten Aspendos Tiyatrosu mükemmel bir tiyatro. Muhteşem bir akustiği var. Yani doğru diyeceğim, böyle bir efsane vardır. Yere tam böyle şu ortada durduğunuzda küçücük bir parayı yere attığınızda en arkada oturan kişi bu tınıyı duyabiliyor derler. Bu doğru, hemen hemen çok muhteşem bir akustiği var gerçekten tiyatronun. Bağırmanıza gerek kalmadan normal ses tonunuzla en arkadaki kişiye kadar sesinizi duyurabiliyorsunuz. Bu çektiğim bir fotoğraf, Anadolu Ateşi'nin performansı burada sergileniyor. İşte tiyatro dolu olduğunda yaklaşık 35 bin kişi tiyatroyu doldurduğunda nasıl bir görüntü alabileceğini gözümüzün önüne getirmek açısından bu fotoğrafı da koydum.
Yine Antalya Opera ve Bale Festivali'nden Aida Operası, Giuseppe Verdi'nin çok güzel bir operadır. Eğer imkan dahilindeyse YouTube'dan Aida'nın en azından Zafer Marşı bölümünü dinleyebilirsiniz. Çok tanıdık bir melodi olarak gelecek size. Aspendos'un bir başka mimari özelliği de bizim kent mimarlığında antik dönemde bahsettiğimiz ismi çok geçen akuadük adı verilen suyu kente getiren su yolları, köprüleri daha doğrusu. Aspendos'ta da bunların en güzel örneklerinden birini görebiliyoruz. Evet. Yine Antalya'daki farklı ve enteresan bir kente daha geldik. Burası Antalya Korkuteli yolu üstünde yer alan Termessos kenti. Dağın tepesinde yer alan bir kent ama çok farklı özellikleri var Termessos kentinin. Yani esasında bir kentte olması gereken birçok yapı burada da var. Yani ne farklı diyeceksiniz? Tiyatrolar, hamamlar, işte agoralar, forumlar, işte bir kentte görmemiz gereken hemen hemen birçok yapıyı burada da görüyoruz ama bahsettiğimiz kentlerin bir takım farklı özellikleri var. Yani farklı özelliklerini sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Yani yoksa tabii ki temel özellikler hemen hemen aynı, değişmiyor ama Termessos'un şöyle bir özelliği var. Dağın tepesindeki bu kentin ki Güllük Dağı'nda yer alıyor Antalya'da. Güllük Dağı'da Korkuteli yolu üstünde aynı zamanda bir milli park, Güllük Dağı Milli Park olarak geçiyor. Termessos da bu parkın tam tepesinde yer alıyor. Böyle kartal yuvası gibi yüksekte olan bir kent. En büyük özelliği şu, Büyük İskender, Makedonyalı kral, 10 yıllık süren seferi esnasında Anadolu'dan geçiyor ve en önemli özellikleri Anadolu'da esasında Büyük İskender'in yaklaşık 4. yüzyılın hemen son çeyreğine doğru ve özellikle bu kentin bir başka özelliği var. Büyük İskender burayı kuşatıyor ele geçirmek için. Biz Büyük İskender'in hiçbir savaşı kaybetmediğini ve bütün savaşlarını kazandığını, yeni kentler kurduğunu, çünkü daha Çin sınırına kadar gitmiş bütün Kafkaslar, Afganistan, Hindistan, işte Mezopotamya'daki birçok yer, Irak, bugünkü İran sınırları, Mısır, Suriye tarafı, yani ele geçirmediği yer yok gibi ve bu 10 yıllık seferi boyunca 70'e yakında kendi adıyla anılan kent kuruyor. Yine merak ederseniz Büyük İskender'in Anadolu efsanesini yine web sayfamda girdiğinizde bir okuma bölümü bulabilirsiniz burada.
Büyük İskender'le ilgili. Onu da eğer vaktiniz olursa okumanızı, kısa zaten, hani Bütün Dünya dergimizde çıkan bir yazı, onu da okumanızı tavsiye ederim eğer merak duyuyorsanız. Büyük İskender'in ele geçiremediği yegane kent burası, Termessos. Bu kenti kuşatıyor. Yaklaşık 2 ay kadar bir kuşatma devam ediyor. Ve en sonunda Büyük İskender stratejik bir karar veriyor. Diyor ki bu kenti ele geçirmek için harcayacağım para ve asker, feda edeceğim asker, kenti ele geçirdikten sonra kazanacaklarım yanında bir hiç kalır diyor. O yüzden bu muhasarayı, kuşatmayı kaldırıp yoluna devam ediyor ve esasında bu kuşatmayı kaldırdığı için bir yerde yoluna devam ediyor seferine ve onu ünlendiren ve büyük ünvanını verecek olan seferinde başlangıç noktası oluyor. Bu yüzden Termessos kentinin önemli bir özelliği var. Evet, Büyük İskender Anadolu İstanbul Arkeoloji Müzesi'ndeki lahdindeki atın üstünde Bukefalos, Büyük İskender, Büyük İskender'in büstü ve bu da filminden, Büyük İskender filminden küçük fotoğraf. Evet, Termessos kentinin yine hava fotoğraflarından görüntü. Gerçekten kartal yuvası gibi çok yüksekte, muhteşem bir kent. Eğer bir gün yolunuz düşerse bu kenti de ziyaret edin derim. Büyük İskender'in alamadığı bu kenti en azından siz gezebilirsiniz. Evet, geldik Antalya tarafına. İsterseniz Antalya'da bugünkü dersimize bir es verelim. Gelecek haftaki devam dersimizde Antalya'da kaldığımız yerden yolumuza devam edelim. Hepinize tekrar esenlikler, iyi okumalar. Bahsettiğimiz kentleri ben burada bir parça bahsediyorum. Notlar içerisinde arzu ederseniz bakabilirsiniz daha fazla neler var diye. Bir de dediğim gibi web sayfamda bazı linkler var. Bu okumalarla ilgili benim yazdığım da bir takım yazılar var. Onlara da yönelip okumanız mümkün. Hepinize tekrar güzel ve esenlik dolu günler diliyorum. Hoşçakalın.